Aha arkadaşlar. Hayırlı günler diyeyim. Aha yaramazı yakaladık. Ağzına gözüne bak, kedi yalasa doyar. Bak görüyor musunuz? En alt çekmecem aha böyle. Geçen sizin yanınızda açtım, utandım, geriye çektim hemen telefonu. Bir on kere boşalıyor, topluyoruz. Halleyler de çıkmış fırlamış dışarıya. Ben dedim bunu çekeceğim dedim. Aha bak her tarafımız her yerde. Görün arkadaşlar. <laughs> İfşa ediyorum. <laughs> Ah, yok sen gözü aha. Ah. Bazı arkadaşlar diyor ki Fatma niye ilkten bir pisliğini gösteriyorsun? Gösteririm. İyi günümü de bilsin arkadaşlar. Ana o da halle yenmez ki. O halle yenmez.
Emir tamam ama abarttın. Abarttın.
Evet.
Buraya geç, cezalısın. Geç.
Evet abarttı.
Geç şuraya. Seni götürmüyorum bugün hiçbir yere. Geç şuraya.
Zeynep Zümra'ya götürmeyeceğim. Biri de sandalyemiz orada.
Hayır. Hayır.
Hayırlı günler arkadaşlar. Size çiçeğimle açıyorum. Akşam çocuklar Merve almış gelmiş dışarıdan. Çok zorladılar dışarıya çıkalım. Dedim şimdi dışarıya çıkacağız. Bir saatliğine masraf edecekler. Onun için hiç şey yapmadım. Çıkmadık. Ee, eve sürpriz pasta aldılar. İnşallah o videoyu e, vlogun sonuna koyacağım Allah'tan bir şey olmazsa. Çiçekler çok güzel. Sağ olsunlar, Allah razı olsunlar işte. Tuğba da çocukcağız telefonla aradı zaten. Uzak olduğu için şey yapamıyor. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizim hava böyle çok güzel. Gökyüzü maşallah, güneş. İnşallah sabah saat şimdi on iki oldu. Biz de doğum gününe gideceğiz. Allah'tan bir şey olmazsa. Şöyle yapayım. Yine çiçeğimi tutayım. <laughs> Saat on iki oldu. Doğum gününe gideceğiz inşallah. Evi kuru makinayla süpürdüm. Ee, e, doğum gününe gideceğiz. Ee, Rabia'nın teyzesinin torunu. Kaç yaşına girdi? Ha, bir yaşına girdi herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Ee, Yakacık tarafında oturuyor. Uğur Mumcu tarafında oturuyor. Oraya gideceğiz inşallah. Bir yarım saat sonra Rabia şimdi Mehmet'i kaldıracak. Mehmet'in karnını doyurduktan sonra Merve, Rabia, ben çıkacağız Allah'tan bir şey olmazsa. Güne yeni başladık. Allah'ım inşallah hayırlı haberler alıp hayırlı haberler vermeyi nasip etsin. Cümlemize içinde de bizlere her konuda. Doğum günü e, tebrikleri için çok teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun. E, diyorum ya, Allah için çok dostlar kazandım inşallah yani. Emir böyle deli danalar gibi koşuyor arkadaşlar. <laughs> Böyle koşuyor. Demin balkondaydık. Balkonu silmiştim. Tuvaleti yıkadım. Kuru süpürdüm. Yavrum terledin terledin Emir. Bir şey o kötü arabası olsa onda da böyle gidiyor geliyor. Ya Rabbim, ya Resulallah'ım, çocuk olacaksın derler ya. Buralar böyle toplu. Merve şimdi üstünü giyindikten sonra tozları alacağım. Kaba tozları. Bak bak teyzelerle amcalara bak, bay bay et.
Emir. Bay bay et yavrum.
Bay bay.
Biz çıktık gidiyoruz arkadaşlar. Merve, Rabia, Emir, ben. Ah, evde yorulduk. Şimdi yürümeye halimiz yok. Daha doğrusu benim. Yasin de geldi sınavdan, iyi geçmiş sınavı öyle diyor ama. Hı hı. İnşallah bir yetmişin üstü alsa e, şeye girecek belediyeye Allah'ın izniyle. Ne var? Hah. Bizim diyorum ya kaldırımlarda köpekler var. Yolun yolun ortasında yürüyoruz. Merviş, Rabiş, Emiş, Emoş. Bak benim oğlum kurallara nasıl dikkat ediyor. Maskene bakayım yavrum. Oy.
Çok güzel olmuş çok.
Çok.
O onun hevesine takıyor zaten.
Evet. Resminin hevesini takıyor. Bak oğlumuzu getirdik. Oğlumuzu sana. Oy oy tipsiz tipsiz seni. Şu balonu ver de bir bakayım bir. Şu, tamam tamam tamam. <laughs> Oy maşallah tebarekallah. Hele arkası daha bir güzel. Kuyruklu muyruklu dur hele şöyle bir çekeyim dur. Dur dur. Oy maşallah maşallah.
Hadi resim çekeceğiz, gel.
Bu da annesi, güzeller güzel annesi bu da.
Merhaba. Fatma ablayı takip edin, çok tatlıdır kendisi.
<laughs> Şöyle boydan alayım seni. Oy fıstık gibi olmuş maşallah.
Doğum günü annesi.
Evet. Anneanne, babaanne. Maskeni indir Serap. Bu da babaannemiz, genç anneanneli babaannemiz maşallah. Değil mi? Zeynep Zümra. Standı da çok güzelmiş.
Emir, oğlum.
Şöyle büyütelim.
Ayakkabılarına gelebilirsin ya. Gel.
Şöyle büyütelim. Uy maşallah.
Ya, ya aslında şey olarak doğru yerdeyiz ama biraz daha sonrakinde inmemiz lazım. Biraz geride inmişiz. Yanlış şey.
Masamız da böyle. Pastamız gelmemiş daha. Hayırlı yaşlar olsun inşallah.
Evet, çekildik. Burada boyun
Çok harika oldu.
Biraz şöyle geçsene. Hem sonra
Hiç umurunda değil. Hiç umurunda değil. Çocuk bıktı. Bıktı çocuk, ne yapsın?
Bu da Zeynep Zümra'nın doğum günü hediyesi. Bugünü de akşam ettik arkadaşlar. Çok yorulduk. Çok yorulduk derken hani yaptığımız bir şey yok. Şöyle durum, kapının arkası gözüküyor kemerle. Yaptığımız bir şey yok arkadaşlar ama buradan giderken e, minibüsle gittik. E, biraz yollar birbirine benzediği için biraz önceki yerde inmişiz. Çok yürüme yolu yaptık. Bir on beş dakika yürüme yolu yaptık. Benim de ayağımda e, günlük giydiğim normal ayakkabı değildi. Bir hani biraz hafif dolgu topuklu bir ayakkabıydı. Yani ayaklarımın ucu ne çok mahvoldu. Ya ağrıdı yani, hani böyle şişme sızlama yok da. Ağrıdı dedim artık yani ne zaman hani geleceğiz varacağız diye artık bayağı yürüdük yani bir on beş dakika yürüdük. Allah'tan iniş aşağıydı gittiğimiz yerler. Gittik vardık şükür. Güzel geçti. Ee, çektim. İnşallah onları da göstereceğim. Allah'tan bir şey olmaz. Zaten bu konuşmamdan önce göstermiş olacağım. Öyle. Nice hayırlı yaşlar olsun inşallah. <clears throat> Dün çocuklarım da bana e, sürpriz yaptılar. E, şey e, doğum günü pasta, doğum gününü evde kutladılar. Pasta aldılar. Çiçek almış Merve gelmiş. Velhasıl onun görüntüleri de var. Onları da göstereceğim. Vlogun sonuna katıyorum Allah'tan bir şey olmazsa. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Yarın görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.
E, söndürdüm bunu.
Tamam bir şey olmaz.
Çabuk hadi çabuk.
Söndü söndü.
Bir şey olmaz. Orada nereye yetiştir? Koş koş bitir.
Son bunu. İyi ki doğdun.
Ki doğdun anne.
İyi ki doğdun anne.
İyi ki doğdun anne.
İyi ki doğdun, iyi
İyi ki doğdun.
Ay
ki doğdun,
Alkış yap.
alkışlıyorlar.
Alkış yap Emir.
Alkış.
iyi ki doğdun anne.
Anam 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 hele çileklere.
Al mumlarımız.
Kafanı kapat kafanı.
Evet anne.
Çileklere bakın, çileklere bak.
Yasin çakmak var mı fazladan?
Aha.
Dur şu ocakta yakayım.
Anacığım al şunu da.
Kim aldı onları? Bak göğe dışarıya çıkmadım ki şey yapmasınlar diye.
Bilmiyorduk sanki biz niye dışarı çıkmadığını. Merve dur mumları yakayım.
Tamam fotoğrafını çek.
kırk dokuz yaşıma girdim.
Anne.
<laughs> Kendimi on beş yaşında hissediyorum. <laughs> altmış yaşında, altmış.
Şimdi Emir'le babaannesi üflesin.
Yavrum, yavrularımla.
Anne. Dur bekle anneciğim
Canlarımla inşallah.
Dur dur dur.
üfleyeceğim. Babaanneyle üfleyeceksin.
Gel babaannenin yanına gel fotoğraf çekin. Dur alayım anneanne.
Anne üfle.
Emir sen de beraber üfle anneanne babaanneyle.
Hadi Allah'ım.
Hadi Emir.
Hadi Emir.
Bir. Emir üfle.
Hadi
Emir üfle.
Emir.
üfleyin.
Hadi.
Ay hayırlı yaşların olsun inşallah anneciğim.
Alkış. kırk dokuza girdik işte.
Dur ben kapatayım kapıları geliyor.
Anahtar üstündeydi Yasin. Onu da al gelsene.
Hadi nice yaşlara hepinize içinde bir alay.
Evet kapayı.
Ana, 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 ana. Hop, hop, hop. Doğum günü kutluyoruz. Doğum günü kutluyoruz. Emir'in doğum günü.
Başı dönüyor ya. <laughs>
Şekimriki de yavrum.